Hava biraz güneş açtı. Egemen'in güzel kuşlarını biraz havalandıralım dedik. Çünkü çok kapalı kaldılar. Böylece savaş da başladı tabii. Biraz rekabet var. Biraz güneşin faydasını görsünler. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hava var. Bir hafta 10 gündür bayağı eksi 17, 18, 14, 12 böyle bir sıkıntı vardı. Allah her şeyin hayırlısını versin. Bugün de açtı. Birazcık kanatlarını açsınlar. Çünkü içeriye almıştık kuşları geçici bir süre. Üşümesinler diye. Gördüğünüz gibi kanatlarını alıştırıyorlar. Kanatlarını açıyorlar. Aşağıda da kediler var. Tehlikeli. Allah korusun, aşağı düşerse hemen alıp kaçırır yerler. Onun için